Fizikçi ve kimyager Antonie Laurent, 18. yüzyılın en göze çarpan Fransız bilim adamlarından biriydi. Hidrojen ve oksijen elementlerini bulmuştur. Kütle korunumu yasasının keşfi ve metrik sistemin oluşturulması ile ün kazanmıştır. Ne var ki Lavoisier aynı zamanda halk tarafından çok da sevilmeyen Kral 16. Louis ile çalışma hatasına düşmüştür. Monarşinin Fransız devrimi ile yıkılmasının ardından ünlü bilim adamı yakalanmış, vatan hainliği ile suçlanmış ve başı kesilmiştir. Bir arkadaşı olan Joseph Louis, idamın ardından şu sözleri söylemiştir. Başını kesmek sadece bir an sürdü. Oysa onun gibi birisinin yeniden dünyaya gelmesi belki 100 yıl sonra bile mümkün olmayacaktı. Lavoisier zengin bir ailenin çocuğu olarak Paris'te doğmuştu. Sorbonne'da eğitim gördü. Hukuk bölümünden mezun oldu. Ancak babasının isteğine karşı gelerek hukuku bıraktı. 1760'lardan itibaren kimya çalışmaya başladı. Daha sonraları kral adına gümrük vergileri toplayan özel bir vergi firmasına girdi. Fransa'nın önde gelen vergi tahsildarlarından birinin 13 yaşındaki kızı ile evlendi. Fransız hükümeti kimyagerlere büyük değer veriyordu. Lavoisier 1775 yılında Kraliyet Barut ve Güherciler yönetimine alındı. Görevlerinden biri de Fransa'nın Amerikan devrimine kolonilerin sınıfında katılmasının ardından Benjamin Franklin ile birlikte kolonilere güherci sevkini idare etmekti. Bu arada deneylerine devam etti. 1779 yılında oksijeni, 1783 yılında hidrojeni buldu. Her iki elementi de o isimlendirdi. 1789 yılında ilk kimya ders kitabı olarak kabul edilen Yeni Başlayanlar için Kimya kitabını yayımladı. Kitap ilk dönem buluşlarını özetliyor ve aynı zamanda kütle korunumu yasasını da açıklıyordu. Bu yasal kimyasal reaksiyonlarda toplam kütlenin hep aynı kaldığı düşüncesi üzerine temellendirilmişti. Krala olan hizmetleri ve bir vergi tahsildarı olması nedeniyle 1789 yılındaki Fransız devriminin ve 1793 yılında kralın idamının ardından gözden düşmüştü. Bilimsel saygınlığı sayesinde bir yıl daha hayatta kalabildi. Ancak 8 Mayıs 1794 tarihinde diğer kimyagerlerin karşı çıkmasına rağmen tutuklandı, yargılandı, mahkum edildi ve giyotine gönderildi. Bunların hepsi sadece bir gün sürmüştü. İdam edildiğinde sadece 50 yaşındaydı. Lavoisier 1768 yılında yaptığı bir dizi deneyde bazı salyangoz türlerinin başının kesildikten sonra yeniden büyüdüğünü fark etmiştir. Bu deneyde Fransızların salyangozlara ve baş kesmeye olan merakı ironik bir biçimde bir araya gelmişti. Oksijen ve hidrojen kelimelerini Yunanca'da asit biçimlendirici ve su biçimlendirici anlamına gelen terimleri kullanarak türetmişti. Oksiasit hidrosu anlamına gelmektedir. Fransız hükümeti Lavoisier'in idamının üzerinden 2 yıl geçmeden mahkumiyet kararını bozmuş ve dul eşinden özür dilemiştir.